Güzel bir haberimiz var. Şu anki mevcut liste fiyatı aslında devasa bir indirim Honda showroomlarında sizleri bekliyor. Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda satış danışmanınız Niyazi ben. Bu videomuzda size sadece özel bir kampanyadan bahsedeceğiz. Mevcut ÖTV güncellemesi ile birlikte avantajlı konuma gelen bir modelden bahsedeceğiz ki bu aslında en çok satılan modelimizdi ve daha da fazla satacağından eminiz bu kampanyayla beraber ki kampanyayla beraber de stoklarımız hızlı bir şekilde azalmaya başladı. Ben HR-V satın almak istiyordum, iyi bir kampanya bekliyordum diyenler showroomları ziyaret etmeye başladılar. Telefonlarımız da susmamaya başladı diyelim. Bu noktada kampanyamızda hemen bahsedelim. Hangi modelimizde kampanya var? O özel aracımız hangisi? Tabii ki yanında bulunduğumuz, şu anda Honda dendiği zaman ilk akıllara gelmeye başlayan Honda'nın hibrit teknolojisine sahip ki teknolojik harika bir araç aslında. Honda HR-V modelimizden bahsediyorum tabii ki. HR-V modelimizde hiç bilmeyenler için normalde 3 paket var ama bu videoda biraz kısaca bahsedeceğim. Çünkü biraz kampanya detayından bahsedeceğim. HR-V modelimizin orta paketinden bahsedeceğim. Hiç bilmeyenler için aracımızda normalde 3 paket bulunuyor. Başlangıç paketi Elegance, en üst paketi Style Plus versiyonu, orta pakette yanında bulunduğumuz aslında en çok talep gören modelimiz diyebilir. Çünkü dolu dolu bir paket. Üst paketinde çok yakın özelliklere sahip ve fiyat avantajı var. Hemen kısaca aracımızdan da biraz bahsedelim. Kampanya detayına geçmeden, yani vereceğimiz fiyata göre nasıl bir araç alacağınızdan öncelikle bahsedelim ki HR-V modelimizin dediğimiz gibi orta paketi 1.5 benzin artı elektrikli hibrit teknolojisine sahip ve %100 hibrit teknolojisine sahip bir araç. Bunu vurgulayalım. Sadece böyle düşük hızlarda değil de yüksek hızlarda da teknolojisini devam ettiren, hibrit sürüşünü devam ettiren bir teknolojiden bahsediyoruz. Aracımız 131 PS 253 tork gücü üretiyor. Şarjda hiçbir işiniz yok. Şarja takmıyorsunuz. Kendi elektriğini kendisi üreten de bir teknolojiye sahip aynı zamanda. Çünkü kaput altında jeneratör motoru da bulunuyor. Elektrik üretimi sağlıyor şeklinde güzel bir teknolojiye sahip bu aracımız. Peki aracımızın hemen özelliklerinden bahsedelim. Nasıl bir paket? Aracımızda aydınlatma sistemine hemen baktığımızda ön yüzünde LED farlar, arka stoplar da aynı şekilde LED. Kayar LED'ler var bu arada sinyallerde. Ön sis farları da aynı şekilde LED aydınlatmaya sahip. Park kolaylığı için önde ve arkada park sensörü, geri görüş kamerası. İç donanıma geldiğimizde ön koltuklarda ve direksiyonda ısıtma özelliğimiz, çift bölgeli otomatik ve dijital klimaya sahip aracımız, dolu dolu bir güvenlik paketine sahip. Şerit takip uyarı sistemi, şerite tutma asistanı, çarpışma feci fren sistemi, adaptif hız sabitleme, trafik levhalarını okuma sistemi, yan aynalarda kör nokta uyarı sistemi, 8 adet hava yastığı gibi böyle nefesimin yetmediği güzel de güvenlik özelliklerine sahip bir araçtan bahsediyoruz.
Anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, SOS sistemi dediğimiz e-call sistemi çarpışma veya kaza durumlarında 112 arama durumunu gerçekleştiren güzel bir özelliğimiz var. 18 inç çelik jantlar ve Michelin lastikle geliyor. Arka koltuklarda sihirli koltuk özelliği, elektrikli bagaj kapağı, aynı zamanda akıllı bagaj kapağı diyoruz. Tekme hareketiyle de bagaj kapağını açıp kapatabiliyorsunuz. Koltukları öne doğru dümdüz yatırdığınızda 1205 litreye ulaşan bir bagaj alanı, koltukların oturma yerlerini havaya kaldırdığınızda da yaklaşık 800 litrelik bir arka yaşam alanında bagaj hacmi oluşturabiliyorsunuz. Böylesine de iç yaşam alanı kullanışlı bir araç diyebiliriz. Arka camlar fabrikasyon karartılmış. Ön iki camlarda da ultraviyole özelliğine sahip yeni teknoloji bir cam teknolojisi var aracımızda. Peki bu özelliklerini saymakla bitiremediğimiz aracımızın kampanyasını hemen ondan bahsedelim. Bekleyenler için, yani ne uzattın be kardeşim diye fiyatını söyle diyenleri de buradan duyabiliyoruz. Tabii ki videoyu ileri sarıp da kampanya detayını da görebilirsiniz ama hemen fiyatımızdan bahsedelim. Yeni güncelleme ile beraber şu anki mevcut liste fiyatı aslında 2.530.000 liraya çıktı. Ya biz o rakamları kaçırdık. Bu aracın fiyatı 2.395.000 liraydı liste fiyatı. ÖTV güncellemesi de 2.530'a çıktı deyip üzülenlere güzel bir haberimiz var. Aracımızı kısa süreli ve sınırlı sayıda bulunan araçlarla beraber ÖTV güncellemesini avantaja çevirdik ve tam 335.000 lira indirimle Honda showroomlarında sizleri bekliyor. Kampanyamız bu şekilde. Devasa bir indirimi, büyük bir indirim, uzun zamandır Honda'da olmayan büyüklükte bir indirim diyelim aslında. Sizleri Honda HR-V modelimizin Advance paketi showroomlarımızda, stoklarımızda renk seçenekleriyle beraber kısa süreli bekliyor. Kampanya ne kadar devam eder? Kısa süreli olacağını söyleyebilirim ve sınırlı sayıda olduğunu söyleyebilirim. Malum ÖTV güncellemesi ay sonuna denk geldi. Zaten ayın başından beri sattığımız araçlarımız vardı. O yüzden kısa süreli 335.000 lira indirimi kaçırmak istemiyorum diyenler, ben HR-V'yi zaten satın almak istiyordum diyenler, hayallerinizi gerçekleştirmenin şimdi tam zamanı diyoruz. Ve bu noktada da bizleri arayarak bilgi sahibi olacağınızı da hatırlatalım. Showroomlarımıza bekliyoruz. Telefonlarımız başında sizlerden telefonlarınızı bekliyoruz diyelim. Bu noktada da videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki güzel videolarımızda, güncel videolarımızda, kampanya videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.